Altı on bir Ahmet Çulha üç sıfır.
Hocam teşekkür ederim. Evet.
Yazı geldi. Servis servis.
Ahmet Habibi, ikinci Mustafa Demir, üçüncü Maksim Samuray, üçüncü Aygün Tosun.
If you don't have money, I have.
Ülkemizin otuz bir şehrinden ve yedi uluslararası ülkeden yüz doksan altı sporcunun katılımıyla beraber iki gün süren müsabakalar sonunda turnuvamızı tamamladık. Bütün sporcularımızı tebrik ediyoruz. Bununla beraber spor ve sporcu dostu Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e de desteklerinden ötürü teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da bu tarz spor etkinliklerimiz ve organizasyonlarımız tüm hızıyla devam edecek.
Mersin'de masa tenisinin yükselmesini istiyoruz. Masa tenisinin bir spor olduğunu, pimpon olmadığını göstermek istiyoruz. Buradaki insanlar Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelmişler. Hatta yurt dışından yedi hatta yedi ülkeden gelen sporcular da var. Siz de gördünüz. Biz bunlara bunların en iyi şekilde e, iyi vakit geçirmeleri, e, dostluk maçları yapmalarını sağladık. Tabii bu sağlamada Büyükşehir Belediyesi'nin büyük bir katkısı var. Mersin Büyükşehir Belediyesi ile yaptığımız işbirliği sayesinde Mersin'deki masa tenisi sporu yavaş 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 yükselmeye başladı ve şu anda meyvesini topluyoruz.
Güzel bir organizasyondu. Öncelikle organizatörleri tebrik ederim. İyi oyuncular, iyi oyuncular katılmışlar. Ee, yani böyle veteran turnuvaların düzenli şekilde Türkiye'nin dört bir yanında düzenlemesi kesin masa tenis, masa tenisi ve spor kültürünün yayılmasında e, önemli etkileri olacaktır. Ee, aslında ben Mersin'e ilk defa geldim. Mersin'i sevdim, gerçekten güzel şehir. Organizasyon da e, güzeldi, memnunum ben.
Buraya dördüncü kez yapılıyor ve dördüncü kez de ben buradayım. Dört kez geldim çünkü Antalya'dan geliyoruz. Antalya, Mersin kardeş şehirler. Bu turnuvayı hiç kaçırmıyoruz. Burası bizim favorimiz. İlk turnuvada da ben şampiyon oldum burada. Tekrar şampiyonluk geldi. Hani kısa sürede karar verip uygulamak masa tenisinin en büyük şeyi o. Bir de hani mutlaka pozisyonlar, duruş, pozisyon, servis karşılama, atma, rakibi tahlil etme, her şey var işin içinde. Psikoloji var, sosyoloji var. Ve şöyle söyleyeyim, masa tenisinin yüzde ellisi masada oynanır bana göre. yüzde ellisi de tamamen mental, psikolojiktir olay. Masa tenisi hem fiziksel hem de zihinsel olarak çok önemli bir oyundur.
Yaklaşık dört tane veteran müsabakasına katıldım. otuz ve kırk yaş aralığında. Hepsinde şampiyon oldum. Mersin'e ilk kez geliyorum turnuva için. Daha önce farklı illerde de katılmıştım.
Ee, organizasyon çok iyi, belediye desteği çok iyi. Ee, hiçbir şekilde hiçbir sıkıntı yaşamadık, her şey yolundaydı ve gelmeyi tercih edebileceğim bir il olarak Mersin ajandama yerleşti.